Sevgili gençler merhabalar. Bu dersimizde trigonometride yarım açı formüllerinden sinüs yarım açı formülünü göreceğiz. Yarım açı formülü de diyebiliriz. İki kat açı formülü de diyebiliriz. Gençler sinüs 2x 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'e eşittir. Burada sin ile koslar kesinlikle yan yana çarpım durumunda olmak zorunda. Ama sin ile kosun yan yana çarpım durumunda olması yetmez. Buradaki açılar kesinlikle eşit olmak zorunda. Ve önünde çarpım olarak 2 de bulunmak zorundadır. Gençler son olarak bakın burada 2x yazıyor, burada x yazıyor. Yani bu açının iki katını buraya yazıyoruz. Ya da bu açının yarısını buraya yazıyoruz. Tabi gençler bu sinüs 2x yarım açı formülü nereden gelmiştir? Nereden çıkmıştır? Biz bundan önceki videolarımızda sinüs toplam formülünü gördük. Arkadaşlar sinüs A artı B'nin açılımı. Bu sinüs A artı B'nin açılımında sinüsle kosinüsler kardeş gibi davranıyordu hatırlarsanız. İspatını da yapmıştık daha önce. Bu açılım arkadaşlar sinüs A çarpı kosinüs B. Bilerek kosinüsleri ortaya yazıyorduk. Bu arada artı varsa buraya da artı atıyorduk. Gençler kosinüs A çarpı sinüs B. Biz sinüs 2x'e ulaşmaya çalıştığımız için biz A yerine de x, B yerine de x yazabiliriz. O zaman gençler x, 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 x olur. Bakın çok kolay, rahat bir şekilde çıktı. Sinüs 2x eşittir. Bakın sinüs x çarpı kosinüs x. Burada sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Bir tane, bir tane daha, iki tane sinüs x çarpı kosinüs x olur. Şimdi gençler bakın burada bu sinüs 2x yarım açı formülünün sol tarafını vermişim. Sizden sağ tarafı istiyorum. O zaman biz sinüs 40'ın eşitini buradaki açıyı 2'ye bölecektik. O da 2 çarpı gençler sinüs 20 çarpı kosinüs 20 olarak yazabiliriz.
Evet, 4x'in yarısı 2x'tir. Ama önündeki 2 çarpanını unutmayacağız. O zaman 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 2x'e eşittir. Gençler burada x var ama biz bu açının yarısı bize lazım. X'in yarısı x bölü 2'dir. O önündeki 2 çarpanını unutmayacağız. O zaman 2 çarpı sinüs x bölü 2 çarpı kosinüs x bölü 2'ye eşittir. X bölü 2 açısının yarısı x bölü 4'tür. O da 2 çarpı sinüs x bölü 4 çarpı kosinüs x bölü 4'e eşittir. Gençler burada da bu sinüs 2x'in açılımının arkadaşlar sağ tarafını vermişim. Sizden sol tarafı istiyorum. Şimdi gençler sin ile koslar çarpım durumunda bulunacaktı. Açılar eşit. Önünde de 2 var. O zaman arkadaşlar ben buraya sinüs 10 derecenin 2 katı 20'dir. Sinüs 20 yazabilirim. Önünde 2 çarpanı var. Sinler, koslar yan yana çarpım durumunda açılar da eşit. O zaman burası sinüs 15'in 2 katı 30'dur. Biliyoruz ki sinüs 30 da 1 bölü kaçtır? 2. Gençler sin ve koslar çarpım durumunda yan yana. Açılar da eşit. Ne güzel. Ama önünde 2 olacakken 4 var. Bana 4 lazım değil. Bana 2 lazım. O zaman ben bu 4 çarpanını 2 çarpı 2 yazabilirim. O zaman arkadaşlar benim yuvarlak içine aldığım yer sinüs yarım açı formülüdür. Önündeki 2'yi unutmayalım. Şu 2. O zaman arkadaşlar sinüs 22,5'un 2 katı 45 eder. O da 2 çarpı sinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. 2'ler gider. O zaman kök 2'ye eşit olur. Gençler sin ve koslar çarpım durumunda yan yana çok güzel. Açılar da eşit ama 2 yok. Gençler 2 ile çarpıp tabii 2'ye bölebiliriz. Ya da bu 75'in 2 katı 150. Sinüs 150'nin yarısı da yazabiliriz. Yani 2 varsa kendisi, yoksa yarısı. Ya da yeni öğrenen arkadaşlar için acele etmeyelim. Bize burada önünde 2 çarpanı lazım. O zaman 2 ile çarptığımızda 2'ye de bölmek zorundayız. Benim yuvarlak içine aldığım yer gençler, alttaki 2 unutmayacağız. Sinüs 75'in 2 katı 150 eder. Bölü 2. Sinüs 150 sinüs 30'a eşit. Sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. Bölü 2. O da cevabımız 1 bölü kaç olur? 4 olur. Geldik buraya. Sinle koslar çarpım durumunda güzel ama güzel olmayan bir şey var. Hem bu önde 2 var, 2 yok. Bir de gençler açılar eşit değil. O zaman bu 75, kosinüs 75 burada kalsın. Ben sinüs 105 gördüğüm yere birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Ben buraya arkadaşlar sinüs 75 yazabilirim. Bu önündeki 8'i de arkadaşlar 4 çarpı 2 yazarım. O zaman 4 çarpı 2 çarpı sinüs 75 çarpı kosinüs 75. Benim yuvarlak içine aldığım yer sinüs yarım açı formülüdür. Önündeki 4 çarpanını yazıyoruz. O zaman arkadaşlar sinüs yuvarlak içine aldığım yer 75'in 2 katı 150'dir. O da gençler 4 çarpı sinüs 150 sinüs 30'a eşit. Sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. 4'ü de 2'ye bölersek cevabımız kaçtır? 2. Bakın sinüs 80 var, sinüs 40 var. Büyük olan açıyı küçük olana benzetebiliriz. O zaman ben sinüs 80'i yarım açı formüllerinden sinüs yarım açıyı kullanayım. O zaman 2 çarpı 80'in yarısı 40 eder. O da sinüs 40 çarpı kosinüs 40'a eşittir. Bölü. Aşağıda sinüs 40 var. Sinüs 40'lar gider. O zaman 2 çarpı kosinüs 40'a eşit olur. Geldik arkadaşlar yeni bir soruya. Sinüs x artı kosinüs x 1 bölü 3 ise sinüs 2x nedir? Biz arkadaşlar her iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi sinüs kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir. Sol tarafın karesini aldık. Sağ tarafta 1 bölü 3 var. Karesi 1 bölü 9 eder.
Gençler dikkat! Altını çizdiğim yeri toplarsanız 1 eder. Sinüs kare x artı kosinüs kare x 1'dir. Bakın aradığımız ifade burada. İşte burada gençler sinüs 2 x'e eşittir. Bakın sinle koslar çarpım durumunda açılar eşit. Önünde 2 var. Daha ne olsun? Eşittir gençler 1 bölü 9. Altını çizdiğim yeri yalnız bırakacağım için artı 1'i sağ tarafa eksi 1 diye atayım. O da gençler sinüs 2x eşittir. 9 kere eksi 1 eksi 9 artı 1 eksi 8 bölü 9 eder. Geldik gençler bu soruya. Bir tık daha zor. Şimdi gençler bizden sinüs 4x'i istiyor. Bakın sinle koslar çarpım durumunda yan yana, açılar da eşit ama önünde iki çarpanı yok. Ya ben şu anda yuvarlak içine aldığım yeri sinüs 2x'in yarısı yazabilirim. Hani demiştik ya önünde 2 varsa kendisi yoksa yarısı. Ya da acele etmeyelim yine yeni öğrenen arkadaşlar için. Bu önünde 2 çarpanı olacağı için 2 ile çarpayım. 2 ile çarparsanız 2'ye de bölmek zorundasınız. Benim şu anda yuvarlak içine aldığım yer sinüs 2x'tir. Çarpı kosinüs 2x bölü 2 eşittir 1 bölü kaç olur? 4. Gençler sinle kos yan yana çarpım durumunda açılar da eşit ama önünde 2 çarpanı yok. O zaman yine 2 ile çarpayım, 2'ye böleyim. Benim yuvarlak içine aldığım yer sinüs. Şuradaki açının iki katını alacağım. Sinüs 4x bölü. Payda da aşağıda 2 kere 2 4 bölü 1 bölü 4 olur. 4'ler gider. O da gençler sinüs 4x eşittir kaç olur? 1 olur. Geldik bir sonraki sorumuza. Gençler payda eşitlemek zorundayız. Burayı kosinüs x ile, burayı da gençler sinüs x ile. Bakın kosinüs x ile sinüs 3x'i çarparsam sinüs 3x çarpı kosinüs x. Arada eksi var. Sinüs x ile kosinüs 3x'i çarparsam kosinüs 3x çarpı sinüs x bölü. Evet gençler sinüs x çarpı kosinüs x.
Yukarıya gençler dikkatli bir şekilde baktığımızda bakın sin, kos, sin, kos, sinle koslar kardeş gibi yan yana. Evet arkadaşlar, sinüs 3x, kosinüs 3x, cos x, sinüs x. Burası sinüs a eksi b'nin açılımıdır. O zaman arkadaşlar sinüs a dediğimiz 3x'tir. B dediğimiz de x'tir. Bölü. Gençler sinüs x çarpı kosinüs x. 3x'ten x çıkarsa sinüs 2x bölü. Gençler sinüs x çarpı kosinüs x. Gençler burada sinüs 2x'in yarım açı formülünü yerine yazarsak 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x bölü. Gençler sinüs x çarpı kosinüs x. Sinüsler gider, kosinüsler de gider. Sorumuzun doğru cevabı kaçtır? 2. Gençler, şimdi çözdüğümüz sorunun tıpatıp aynısı. Evet, payda eşitlemek zorundayız. O zaman burayı arkadaşlar kosinüs 16 ile, burayı da sinüs 16 ile. Ben kosinüs 16 ile sinüs 48'i çarparsam, gençler sinüs 48 çarpı kosinüs 16, arada eksi var. Kosinüsler ortaya gelsin diye sinüs 16 ile kosinüs 48'i çarparsam kosinüs 48 çarpı sinüs 16 bölü. Aşağıda sinüs 16 çarpı kosinüs 16 var. Şimdi gençler fazla uzatmayalım bence, artık anladınız. Benim çizdiğim yer sinüs A eksi B'nin açılımıdır. Burası arkadaşlar sinüs A dediğimiz 48, B dediğimiz 16. 48'den 16'yı çıkarırsam 32 eder. Bölü. Gençler sinüs 16 çarpı kosinüs 16 yazdık. Eşittir. Normalde ben sinüs 16 çarpı kosinüs 16 gördüğüm yere sinüs 32'nin yarısı yazabilirim. Sin 32'ler gider, cevap 2 olur. Gençler bilerek uzatıyoruz. Şimdi sinüs 32'nin yarım açı formülünü yazacağım. 2 çarpı bu açının yarısı. O da arkadaşlar sinüs 16 çarpı kosinüs 16 bölü. Evet, sinüs 16 çarpı kosinüs 16. Sadeleşir. Cevabımız da kaç olur? 2. Geldik gençler yeni bir sorumuza.
Kosinüs 48 A olarak verilmiş. Sinüs 84'ün A türünden değeri nedir? Konumuz yarım açı formülleri olduğu için arkadaşlar bu açıları öyle ayarlayacağız ki biri birinin yarısı, yani biri birinin iki katı olsun. Gençler bakın 84'ün yarısı 42. Ama burada 42 yok. Ama biz biliyoruz ki birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların kosinüsü sinüsüne eşittir. Yani 48 kaç daha 90 eder? 42. O da 84'ün yarısı olur. O zaman kosinüs 48 gördüğüm yere gençler sinüs 42 de A'ya eşittir. Burada kalsın, bize lazım. Şimdi bizden sinüs 84'ün eşitini istiyor. Bu sinüs yarım açı formülünden ben sinüs 84'ü 2 çarpı gençler sinüs 42 çarpı kosinüs 42 yazabilirim. Sinüs 42'nin eşiti hazır. Bakın şurası A. Eğer kosinüs 42 bulabilirsem cevabı buluruz. Burada da arkadaşlar bir dik üçgen çiziyoruz. Evet, burası 42 derece olsun. Bize sinüs 42'nin değerini vermiş. Biliyorsunuz bir dik üçgende sinüs demek karşının hipotenüse oranı. Demek ki bura A, burası da 1'dir. O zaman Pisagor'dan burası da kök içinde 1 eksi A kareye eşittir. Biz getirip kosinüs 42 gördüğümüz yere kosinüs demek bir dik üçgende komşu dik kenarın hipotenüse oranı. O zaman buraya karekök içinde 1 eksi a kare yazabiliriz. O zaman sinüs 84'ün a türünden değeri 2a çarpı kök 1 eksi a kare eşit olur. Geldik gençler bir tık daha zor olan sorumuza. Kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80. Konumuzda sinüs yarım açı formülü. Hani kosla sin yan yana çarpım durumunda olacaktı, açılar eşit olacaktı. Burada kos 20 varsa bana yanında çarpı olarak sin 20 lazım.
O zaman yapacağımız bir şey yok. O zaman ben burayı arkadaşlar sinüs 20 ile çarpıp sinüs 20'ye böleceğim. O zaman arkadaşlar sinüs 20 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80. Bu ifadeyi sinüs 20 ile çarptı isem gençler sinüs 20'ye de bölmek zorundayım. İşte sin ve koslar yan yana çarpım durumunda açılar eşit ama bir eksik var. Önünde 2 çarpanı yok. O zaman ben 2 ile çarparsam 2'ye de bölmek zorundayım. Benim yuvarlak içine aldığım yer sinüs yarım açı formülünden 20'nin 2 katı sinüs 40'tır. O da arkadaşlar sinüs 40 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80 bölü 2 tane sinüs 20 olur. Evet, sinle kos çarpım durumunda yan yana açılar da eşit ama 2 yok. O zaman 2 ile çarparsak 2'ye de böleceğiz. Benim yuvarlak içine aldığım yer gençler sinüs 40'ın 2 katı 80'dir. Sinüs 80 çarpı şunu yazacağım. Kosinüs 80 bölü 2 kere 2 4 çarpı sinüs 20. Acelemiz yok. Evet, yine sinler koslar çarpım durumunda yan yana ama yetmez. Açılar da eşit. Ama bir şey eksik. 2 çarpanı yok. 2 ile çarparsak 2'ye böleceğiz. Benim yuvarlak içine aldığım yer sinüs 80'in 2 katı 160'tır bölü 2 kere 4 8 çarpı sinüs 20. Gençler dikkat. 160 ile 20'nin toplamı 180'dir. Birbirini 180 derece tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. O zaman yukarıda gizli 1, aşağıda da 8 kaldı. Sorumuzun doğru cevabı 1 bölü kaçtır? 8. Evet gençler, geldik sinüs yarım açı formülünün konu anlatımında son sorumuz. Gençler bakın, karekök içinde bu 1 artı sinüs 2x karşımıza çok çıkacak. Biliyorsunuz 1 sinüs kare x artı kosinüs kare x'e eşittir. Sinüs 2x de yarım açı formülünden 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x'e eşittir.
Çarpanları ayırma konunuz iyiyse gençler, bakın bu ifade sinüs x artı kosinüs x'in parantez karesinin açılımıdır. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Gençler bak artık bunu unutmayalım. Demek ki bir yerde karşınıza 1 artı eğer sinüs 2x çıkarsa siz ne yapacaksınız? Diyeceksiniz bu sinüs x artı kosinüs x'in parantez karesinin açılımıdır. Eğer gençler karşınıza 1 eksi, dikkat, sinüs 2x çıkarsa ne diyeceksiniz? Hocam arada eksi varsa eksi gelir. Bu da sinüs x eksi kosinüs x'in parantez karesinin açılımıdır. Evet gençler, fazla uzatmayalım. Demek ki karekök içinde biz 1 artı sinüs 2x yerine gençler sinüs x artı kosinüs x'in parantez karesi yazacağız. Bölü, buraya 2 kare farkı. Gençler bu 2'nin altındakiyle bu 2'nin altındakini yan yana getireceğiz. Bir toplayacağız, bir çıkaracağız. O zaman sinüs x artı kosinüs x. Gençler sinüs x eksi kosinüs x yazabiliriz. Gençler burada kökün derecesi gizli 2, burada da 2 var. Bunlar gider. Mutlak değer bile bile uzatıyoruz. Gençler sinüs x artı kosinüs x. Evet. Alttakini de yazıyoruz. Sinüs x artı kosinüs x. Evet gençler sinüs x eksi kosinüs x. Gençler mutlak değerin içindeki ifadeye baktığımızda x dar açı olduğu için birinci bölgede sinüs de kosinüs de artıdır. Demek ki mutlak değerin içindeki artıdır. O zaman buraya aynen çıkar ve bu ifade bu ifadeyi götürür. O zaman gençler 1 bölü benim yuvarlak içine aldığım yer 1 bölü sinüs x eksi kosinüs x'e eşit olur. Bu da bize kaç olarak verilmişti? 2 bölü 1. O zaman bununla bunu yer değiştirirsek bizden istenen, şuraya yazayım. Gençler sinüs x eksi kosinüs x 1 bölü 2 olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.